Bursa'nın Karacabey ilçesinde dostluklarıyla milyonların gönlünde taht kuran Yaren Leylek yeni yuvasında yavrularıyla ilgileniyor.
Bu sene çok mutluyum. Çünkü Yaren iki sokak ileride yuvasından taşınıp benim evimin yanına gelip yuva kurup burada şimdi yavru yaptı dört tane.
Karacabey Belediye Başkanı Ali Özkan, yaren leylek nokta com üzerinden binlerce meraklının bu hikayeye ortak olduğunu belirterek Yaren Adem amcaya artık komşu oldu dedi. Eskikaraağaç Avrupa Leylek Köyü'nde balıkçı Adem Yılmaz'la on iki yıllık dostluklarıyla milyonların gönlünde taht kuran Yaren Leylek'in yavruları görünmeye başladı. Bu sene Adem amcanın yanına taşıdığı yuvasında yavrularını büyüten Yaren, Eskikaraağaç'a gelen misafirlerin de ilgi odağı oldu. Yeni yuvasında dört yavru dünyaya getiren Yaren Leylek, eşiyle birlikte yavrularını Adem amcanın evinin yanında büyütüyor.
Bu sene çok mutluyum. Çünkü Yaren iki sokak ileride yuvasından taşınıp benim evimin yanına gelip yuva kurup burada şimdi yavru yaptı dört tane. Yani benim e, gözümün önünde sürekli bu yaz e, beraber olacağız. Yeri geldiği zaman bahçeme iniyor, bahçemde besliyorum. Ondan sonra sabahleyin kayığımda besliyorum. Yani bu yaz Yaren'den daha çok ilgilendiğim için çok sevinçli, çok mutluyum.